Evet, merhaba arkadaşlar. Bakalım 5. derse gelmişiz. Hemen buradayken şuraya tıklıyoruz. 5. dersimde çizgi grafiğine bakalım. Çizgi grafiği. Evet, çizgi grafiğinde yine verimizi alalım. Bir görelim öncelikle verimize. Tabii bunların hepsini tek tek yapabilirsiniz. Ben aynı anda gerçekleştirdiğim için bir daha bunları import etme gereği duymuyorum. Evet arkadaşlar, çizgi grafiği, pardon çizgi mi dedim ben? Çubuk grafiği, pardon, burada dikkat etmedim. Yani çizgiyi anlattım, hemen bakayım arkadaşlar. Evet, ilk başta ikinci, evet, çizgiyi anlatmışım. Çubuğa bakalım, pardon, özür dilerim. Çubuk grafiği diyelim. Evet, çubuk grafiği diyelim. Çubuk grafiği arkadaşlar kategorik verileri temsil ettikleri değerlerle orantılı. Yani kategorik verilerde aslında onlara da değineceğiz veri analizinde. Sayısal değerler, kategorik veriler falan, bunlar ne olduğunu. Kategorik verileri temsil ettikleri değerlerle orantılı yükseklik veya uzunluktaki dikdörtgen çubuklarla sunan bir grafiktir. Aslında en basit grafiklerden biridir. Çubuklar yatay ya da dikey olarak çizilebilirler. Şimdi verimizi aktardık. Matplotlib kütüphanemizi yine zaten olduğunu söyledik. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Biraz farklı bir yapı yapacağım ben arkadaşlar. Geliyorum. Diyorum ki bana kolonlar diyorum. Böyle Türkçe bir isim verdim. Çok da saçma oldu ama gerçi. Kolonlar dediğim zaman bakın kolonları ben tek tek yazıyorum arkadaşlar. Türkçeleştirebilirsiniz, size kalmıştır. Çift içerisinde aslında keşke kendisi yazsaydı, ben uğraşmazdım. Sepal length santimetre arkadaşlar. İstediğim, yani bunu neden yapıyorum? Mesela ID istemiyorum ben arkadaşlar. Farklı mesela türleri de istemiyorum. Sadece 4 tane alan üzerinde işlem yapmak istiyorum. Bunlar da, bunu silelim. Heh. Kolonlar içerisinde bak 4 tane ben kolon almak istiyorum. Mesela kolonlar demeyelim de mesela yapraklar diyelim. Daha güzel olsun. Mesela yaprak uzunluklar veya yaprak uzunluk. Bakın yaprak uzunlukta ne yapmış oldum? Alt yaprak uzunluğu, alt yaprak genişliği. Üst yaprak uzunluğu, üst yaprak genişliği. Sadece bu 4 alanda çubuk grafiği oluşturacağım. Daha sonrasında da gelip diyorum ki ben verimi tanımlamak istiyorum. Veri setim isminde bir isim veriyorum. Ve buna da diyorum ki benim veri nokta describe, bana verimi tanımla dedim. Daha sonrasında veri setimi bir görelim arkadaşlar. Veri setimi.
Tıkladığım zaman bana veri setimi zaten hatırlarsanız ilk derste tanımını sunmuştuk arkadaşlar. Şimdi ben de gelip diyorum ki ben bu veri seti üzerindeki bazı değerleri almak istiyorum. Ve buna da diyorum ki ORT isminde bir değişkenim var. Ve benim veri setimdeki arkadaşlar nokta iloc indekse göre bunun konumlarını getir. Bakın 1 diyorum. Daha sonrasında 1, 2, 3 ve 4. Birinci satırdaki, bakın birinci satırdaki bu 4 tane alanın iloc konumuna göre ben bir ortalama değerleri bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Hatta bunu da bir yazdırayım, daha iyi anlarsınız. Tıkladığım zaman bakın bana şu verileri getirdi. Ortalamalarını getirdi. Bakın dikkat ederseniz mean değerlerine. Çünkü niye? Benim burada bakın veri setimin tanımında 0. indekste sayıları veriyordu. 1. indekste ise ortalamaları veriyor. Ben bu ortalamaları bu veri setinden almak istersem ne yapacağım? O ilgili satıra göre iloc ile iLocation, index location'a göre git birinci satıra ve buradaki 1, 2, 3 ve 4. kısımları bunları yani bana getir. Buradaki verileri de ortalama değişkenine aktar. Artık bunları ne yaptım? Mean ortalama olarak burada gözlemledim. Şimdi ortalama olarak yaprak uzunluklarına göre ben bir grafik oluşturacağım. Alta geliyorum ve diyorum ki plt nokta figure, bu sefer çubuk olduğu için İngilizcesi bar. Plt nokta bar diyorum. Ve ne diyorum arkadaşlar? Burada git benim kolonlar dedi, pardon neydi isim? İsim neydi, unuttuk ismini. Şurada yaprak uzunluk. Bakın yaprak uzunluğuna göre git. Yaprak uzunluğuna göre git. Neyi yapacaksın? Ortalama değerlerini grafik çıkar. Yani yaprak uzunlukları her birinin ortalama değerleriyle ilgili bir çubuk grafiği oluştur bana. Daha sonrasında plt nokta title diyelim. Zaten kendisi yaptı gerçi. Title nedir işte? Yaprak, şöyle diyelim hatta değiştirelim. Alt, üst, yaprak, uzunluk ve genişlik ortalamaları. Çok enteresan bir başlık oldu ama evet. Ve XT'ye de yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Y de olur, X de olur. Şöyle böyle bir şey yapalım. Yaprak uzunluğu, ortalama ve show olarak uzatmayalım, gösterelim. Bakın tıklıyorum arkadaşlar. Ne yaptı? Bana ortalama değerlere göre ve buradaki yaprak uzunluğu yazan kısımda aslında isimleri var. Bunların Yaprak uzunluğu değil, yapraklar oluyor aslında. Şu kısımda neyse artık. Çubukları verdi. Bakın sepal length'in diğerlerinin bar çubuklarını oluşturmuş oldu arkadaşlar. Bu şekilde ne yapmış olduk? Hem bir veri setinde biraz düzenleme işlemi yaptık. Hem de çubuk grafiği bu şekilde gözlemlemiş olduk diyelim. Bu dersimiz de yaklaşık 6-7 dakika oldu. Çubuk grafiğini de görmüş olduk. Bir sonraki derste bir sonraki grafiğimize devam edelim.